Bölüm 14. Medya. Evrim teorisinin hayat sahası. Şimdiye kadar incelediklerimizin bize gösterdiği gibi evrim teorisinin hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Ama dünyanın dört bir yanında insanların çoğu bu gerçekten habersizdirler ve evrimi bilimsel bir gerçek sanırlar. Bu yanılgının en büyük nedeni bazı medya organlarının evrim konusunda yaptığı sistemli telkin ve propagandadır. Bu nedenle söz konusu telkin ve propagandaların özelliklerine de değinmek gerekir. Bugün Batı medyasına dikkatli bir gözle bakıldığında sık sık evrim teorisini konu edinen haberlere rastlamak mümkündür. Büyük medya kuruluşları, ünlü ve sözde saygın dergiler periyodik bir biçimde bu teoriyi gündeme getirirler. Kullandıkları üsluba bakıldığında ise bu teorinin tartışmaya yer bırakmayacak bir biçimde ispatlanmış bir gerçek olduğu izlenimi uyanır. Bu haberleri okuyan sıradan insanlar ise doğal olarak evrim teorisinin bilinen herhangi bir matematik kanunu kadar kesin bir gerçek olduğu yanılgısına kapılabilirler. Bu tür medya devlerinin yaptıkları söz konusu haberler hemen ülkemizdeki büyük gazeteler tarafından da topluma aktarılır. Kullanılan üslup klasiktir. Time'ın haberine göre evrim zincirindeki boşluğu tamamlayan çok önemli bir fosil bulundu. Ya da Nature'ın haberine göre bilim adamları evrimin açıkta kalan son noktalarını da aydınlattılar gibi cümleler büyük puntolarla basılır. Oysa ortada ispatlanmış olan hiçbir şey yoktur ki evrim zincirinin son eksik halkası bulunmuş olsun. Delil olarak öne sürülenlerin tümü önceki bölümlerde sözünü ettiğimiz türden sahte delillerdir. Medyanın yanı sıra bilimsel kaynaklara, ansiklopedilere, biyoloji kitaplarına bakıldığında da aynı tabloyla karşılaşmak mümkündür. Kısacası materyalist güç merkezlerinin denetiminde olan medya ve akademik kaynaklar tamamen evrimci bir bakış açısını korumakta ve bunu topluma telkin etmektedirler. Bu telkin öyle etkilidir ki zamanla evrim teorisini bir tabuya dönüştürmüştür. Evrimi inkar etmek, bilimle çelişmek, somut gerçekleri göz ardı etmek olarak sunulur. Bu nedenle de özellikle 1950'lerden bu yana evrimin onca açığının ortaya çıkması ve bunların evrimci bilim adamları tarafından itiraf edilmesine rağmen bugün dahi yerli ve yabancı bilim çevreleriyle basın organlarında evrimi eleştiren herhangi bir düşünce bulmak neredeyse imkansızdır. Eski bir evrimci olan ancak Hindistan kuşları üzerinde yaptığı detaylı araştırmalar sonucunda türlerin değişemeyeceklerine karar veren Douglas Lever, evrim teorisiyle medya arasındaki bu önemli ilişkiyi şöyle vurgular. Evrimcilerin basını ele geçirmelerinin önemini pek az insan kavramıştır. Bugün pek az dergide evrim teorisini reddeden makale çıkar. Hatta dini dergilerin bile birçokları insanın hayvan soyundan geldiğini kabul eden modernistlerin elindedir.
Genel konuşursak bütün gazetelerin yazı işleri müdürleri evrimi ispat edilmiş bir olgu olarak bilmekte ve teoriye karşı çıkan herkesi de cehalet ve delilikle suçlamaktadırlar. Hemen hepsi evrimciler tarafından çıkarılan dergiler ise evrim kavramına en küçük bir gölge düşürecek bir yazıyı bile yayınlamak istememektedirler. Yayın evleri yürürlükte olan bir teoriye karşı çıkıp da üzerlerine hücumlar toplayacak veya rağbet görmeyecek bir kitabı basmazlar. Hatta basın masrafları yazara bile ait olsa kitap evinin itibar kaybedeceğini düşünürler. Böylece halk meseleyi tek yönlü olarak öğrenir. Normal bir insan evrim teorisini yerçekimi kanunu gibi ispat edilmiş bir gerçek olarak bilmektedir. Batı'da biyoloji ve doğa konusunda en saygın yayın organları olarak kabul edilen Scientific American, Nature, Focus, Discover, Science, National Geographic gibi dergiler evrim teorisini bir tür resmi ideoloji olarak benimsemekte ve bu teoriyi ispatlanmış bir gerçek gibi kabul ettirmeye çalışmaktadırlar. Türkiye'de ise bu misyon başta Bilim Teknik, Focus gibi bilimsel yayınlar olmak üzere belli başlı bütün basın yayın organları tarafından aynen kabul edilmiştir ve bunlar tarafından topluma evrim teorisinin bilinçli bir propagandası yapılmaktadır. Özellikle Milliyet, Hürriyet, Sabah, Cumhuriyet gibi gazetelerde ve bunların yan ürünlerinde düzenli olarak evrim propagandası yapılır. Bu medya ekolleri gazetelerde yayınladıkları evrimci haber ve yorumların yanı sıra verdikleri kültür hizmetlerinde de bu büyük misyonu korumaya çalışırlar. Promosyon olarak verdikleri ya da sahip oldukları yayın evlerinde basılan kitaplara bakıldığında açık bir evrim propagandası ve ona paralel bir din düşmanlığına rastlamak mümkündür. Örneğin Milliyet Yayınları'nın 1996 yılında yayınladığı Darwin Yeni Başlayanlar İçin isimli kitapta Darwin'e yapılan övgüler ve dine karşı hakaretlerle doludur. Kitap gençlere evrim teorisini ispatlı bir gerçek gibi empoze etmekte, evrime karşı çıkanları ise cahillik ve akılsızlıkla suçlamaktadır. İşte kitaptan bazı satırlar. Charles Darwin 30 yaşında türlerin gelişimini açıklamayı başarmıştı. Rastgele değişimle yaşam için mücadele kuramlarını birleştirerek türlerin gelişiminde Tanrı'nın rolünü devre dışı bırakmıştı. 1859'da kuramın işleyişi hala şüpheli olmasına karşın büyük ölçüde kabul görmüştü. Doğal olarak karşı çıkanlar da vardı. Bilimsel açıdan cahil olanlar kitabı anlayamadılar. Diğer din adamları ise Darwin'in Avrupa'daki en tehlikeli kişi olduğu dedikodusunu yaymakla yetindiler. Karşı çıkanlar aptal din adamlarıyla sınırlı değildi. Geleneksel yaratılışa inanan bilim adamları kuramı kabul edemiyorlardı. Yerli medyanın evrimci temsilcileri din aleyhtarı oldukları kadar cahildirler de çoğu zaman. Propagandasını ısrarla yaptıkları evrim hakkında aslında pek bir şey bilmezler. Bu nedenle kimi zaman oldukça komik durumlara düşebilmektedirler. 28 Mart 1985 tarihli Cumhuriyet'te yayınlanan Dinçerler 25 bin yıllık fosilleri de reddediyor başlıklı haber bu durumun iyi bir örneğidir. Evrimin en gözü kapalı savunucularından biri olan Cumhuriyet Gazetesi bu haberinde şöyle demiştir.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bilimsel sahtekarlık olarak nitelediği Java, Pekin, Piltdown ve Nebraska adamları olarak adlandırılan fosiller modern antropolojinin insan evrimiyle ilgili olarak bulduğu en önemli kanıtlar sayılıyor. Oysa önceki sayfalarda incelediğimiz gibi bu fosillerin ikisinin yani Piltdown ve Nebraska adamlarının birer sahtekarlık oldukları evrimciler tarafından da kabul edilen bir gerçektir. Piltdown adamı denilen fosilin bir insan kafatasına maymun çenesi eklenerek üretilmiş bir sahtekarlık olduğu 1950'li yıllarda anlaşılmıştır. Ama Cumhuriyet haberinden 30 yıl önce anlaşılan bu gerçekten habersizdir. Ambalajlı yalanlar. Evrimciler medyanın beyin yıkama programının kendilerine verdiği avantajı iyi kullanırlar. Pek çok kişi evrimin var olduğuna öyle inandırılmıştır ki evrimciler ne yazarsa yazsın nasıl ve neden gibi bir soru akıllarına gelmez. Bu nedenle de evrimciler yalanlarını biraz süslü bir ambalajın içine koyduktan sonra bilimsel bir gerçek gibi sunmaktadırlar. Örneğin en bilimsel evrimci kitaplarda bile evrimin en büyük çıkmazlarından biri olan sudan karaya geçiş aşaması ancak küçük çocukların inanabileceği masalımsı bir basitlikte anlatılır. Evrime göre hayat suda başlamıştır ve ilk gelişmiş hayvanlar balıklardır. Teoriye göre nasıl olmuşsa olmuş bir gün bu balıklar kendilerini karaya doğru atmaya başlamışlardır. Buna neden olarak çoğu kez kuraklık gösterilir. Ve yine teoriye göre karada yaşamayı seçen balıklar nasıl olmuşsa olmuş yüzgeç yerine ayaklara, solungaç yerine de ciğerlere sahip olmuşlardır. Çoğu evrim kitabı bu büyük iddianın nasılına hiç girmez. En bilimsel kaynaklarda ve canlılar sulardan karaya geçtiler şeklinde geçiştirme bir cümleyle bu iddianın temelsizliği örtbas edilir. Acaba bu geçiş nasıl gerçekleşmiştir? Bir balığın sudan çıktığında 1-2 dakikadan fazla yaşayamadığını biliyoruz. Evrimcilerin iddia ettiği gibi bir kuraklık yaşandığını ve balıkların zorunlu olarak karaya yöneldiklerini kabul edersek bu durumda balıkların başına ne gelmiş olabilir? Cevap açıktır. Sudan çıkan balıkların hepsi 1-2 dakika içinde teker teker ölür. Bu iş isterse 10 milyon yıl sürsün, cevap yine aynıdır. Balıkların hepsi teker teker ölür. Çünkü akciğer kadar kompleks bir organ ani bir kaza yani mutasyon ile oluşmaz. Yarım akciğer ise hiçbir zaman işe yaramaz. Ancak evrimcilerin iddia ettiği şey tam olarak budur. Sudan karaya geçiş, karadan havaya geçiş veya daha milyonlarca sözde sıçrama bu mantıksız açıklama ile sözde açıklanmaktadır. Göz, kulak gibi son derece kompleks organların nasıl oluştuğuna ise evrimciler hiç değinmemeyi kendileri açısından daha yararlı bulmaktadırlar. Fakat sokaktaki adamı bilimsellik ambalajı ile etiketlemek kolaydır. Sudan karaya geçişi temsil eden hayali bir resim çizerseniz, sudaki hayvana, karadaki torununa ve aradaki ara geçiş formuna Latince isimler uydurup takarsanız sonra da ambalajlı yalanı yazarsınız.
Eusthenopteron uzun bir evrim süreci içinde önce şuna sonra da buna dönüştü. Bu havalı cümleyi bir de kalın gözlüklü, beyaz önlüklü bir bilim adamına söyletirseniz artık pek çok insanı peşinen ikna etmiş olursunuz. Çünkü evrimi insanlar arasında yaymayı en büyük görevlerden biri kabul eden medya, ertesi gün dünyanın dört bir yanında bu büyük buluşu büyük bir heyecanla insanlara müjdeleyecektir.